Merhaba arkadaşlar, şimdi tekrardan sizinleyiz. Bir önceki hileyi herkes yapamamış. Yeni bir hile daha buldum. Hem bunda duvar arkası falan da atılıyor. Ee, şimdi beni izlemenizi istiyorum. İlk başta hilemizi yönetici olarak çalıştırıyoruz. Ondan sonra e, yine öncekisi gibi tamam yazısı çıkıyor. Bu sefer ona bak basıyoruz. Ee, oradan Launcher diye bir şey çıkıyor. Ee, yazı çıkıyor. Ona basıyoruz. Sonra Wolf Team'in kayıtlı olduğu yere tıklıyoruz. Yani bilgisayarımdan neredeyse işte ona tıklıyoruz. Sonra onu aç diyoruz. Open Launcher diye bir şey çıkıyor. Kullanıcı adı şifremizi yazdıktan sonra e, yazıyoruz. Görev yöneticisi bu arada açık oluyor. Görev yöneticisini açıyoruz. C T R L Alt T L T aynı anda basarak açıyoruz bilmeyenler varsa. Sonra oradan işlemlerden pro-, bizim hile programımızı açıyoruz. Hile programı Dola Sweep Pro bir şey işte. Sonra oyunu başlat diyelim. Ondan sonra bir, bir şey çıkıyor küçük. Ondan sonra yanlış yaptınız diye bir şey çıkacak. Evet çıktı. Hemen görev yöneticisinden sonlandırıyoruz. Oyuna giriyoruz ve hilemiz aktif oluyor. Göstereceğim şimdi. Abone olmayı unutmayın. Bu hileler fixlenirse yeni hile göster e, yani yeni hile bulduğumda sizlerle paylaşacağım. Gördüğünüz gibi hızlı hızlı doluyor. Evet. Kendi karakterimiz mor gözükecek. Gerçi karşı takımlarda mor gözükecek. Duvardan sıkınca adama işler. Gördüğünüz gibi.
Evet, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.